Bize bir şey öğrettiler.
Sevilen sanatçı İkbal Gürpınar, Zeytinburnulu kadınlarla Mutlu Kadın, Mutlu Aile, Mutlu Toplum konulu seminerde bir araya geldi. Seminerde mutluluğun sırlarını anlatan Gürpınar, "El alem ne der diye değil, Allah ne der diye yaşarsak ortada hiçbir sorun kalmaz" dedi.
Acaba Allah ne der dersek, Allah'ım bu yapacağım işten razı olur mu acaba diye düşünsek Özge Canlar ölür mü bu ülkede arkadaşlar? Hapishaneler bomboş olur. Dedikodu olmaz, gıybet olmaz. Çünkü tam yapacaksınız o sırada. Acaba Allah'ım memnun olur mu? Yok, Allah gıybeti istemiyor. Tam hırsızlık yapacak. Hırsızlık büyük günah.
Zeytinburnu Belediyesi tarafından organize edilen etkinlik Akdem'de gerçekleşti.
Şurada kocaman bir kazan var, tamam mı? Kendinizde en sevmediğiniz bir özelliğinizi veya birkaç özelliğinizi şimdi itiraf edin ve bu kazana atın ama gerçekten atın.
Kaliteli bir yaşam için kadınlara bilgiler aktaran Gürpınar, kadın mutluysa kocası da mutlu, çocukları da mutlu olur dedi.
Kadın mutluysa kocası da mutlu, çocukları da mutludur. Dolayısıyla toplum mutludur. Bizim dinimizin ilk emri oku, ikra. Okuyan, araştıran, eğitimli kadınlara ihtiyacımız var. Mutlu olmayı seçen kadınlara ihtiyacımız var. Ve maalesef Türkiye'de depresyon ilacı tüketimi had safhada. 2009'a ait resmi veri 50 milyon kutu. Müslüman bir toplum için bu kadar depresyon hastası hiç normal değil. Biz hem imanımızı tazelemek için hem bilgimizi artırmak için şehir şehir dolaşıyoruz, belediye belediye. Mutlu olma teknikleri, kendi kendilerine nasıl koçu olacaklarını anlatıyoruz hanımlara.